Öncelikle benzinle yama yapılacak yeri benzinle siliyoruz güzelce.
Böyle lastiğini Muhammed.
Arkadaşlar burada
Aslında bir tane orta ayak lazım ha. Mükemmel olur.
lastik yamasının püf noktası
Orta ayak şöyle kaldır böyle.
solüsyonu çok ince bir tabaka
Orta ayakta duracak.
Şöyle.
Motosiklet gibi.
halinde sürmeniz gerekiyor.
Şöyle.
Bunun püf noktası budur.
Ha.
Bastırma direkt
Ha.
Aksi halde fazla sürerseniz yamamız yapışmayacaktır.
Tabii tabii. Tabii tabii. Öyle.
Buraya çok az bir şey bırakıp
Motosikletlerdeki gibi öyle oluyor.
Uğur Bey nasıl bisiklet, iyi mi? Şimdi lastikte takılınca süper oldu ya.
bisiklet gayet güzel, evet. Hı. Çok ince bir tabaka halinde dağıtıyoruz bunu.
Ha, onu mu yapıyor? Sana da iş çıkarıyoruz ya. Muhammed sana iş çıkarıyor.
Olsun bakalım. Çıkaracak tabii. Şöyle ince tabaka halinde yayıyoruz.
Oğlum kızaklama yapmasan bayağı götürür bu lastikler.
Yaydıktan sonra şöyle 5 dakika bir kurumasını bekliyoruz.
Bu 3-5 sene rahat götürür.
Kızaklama yapmasan seni bayağı götürür lastikler.
10 sene.
Bence eski dış lastiği at kalsın mı?
<laughs> Böyle kalsın.
Ne diyecektin? Ne?
Kalsın tabii.
Böyle kalsın. Kimse kullanmaz da.
At buraya. Yok, ölmüş zaten, bunu kullanmanın bir anlamı yok.
Öyle. 2 3 galiba. Ne aldın şeyi? Güzel almışsınız.
Burada yok.
Burada mı? Ha.
Sadece yamanın jelatinini söküp
Oraya yerleştiriyoruz.
buraya sürmeye gerek kalmıyor. Solüsyon sürmeye gerek kalmıyor.
Yapışkanlı değil mi yamamız?
Yapışkan tek tarafa sürdük zaman kurumasını
Bunun koruması lazım.
Bak patlatan yer budur ha, buldum.
bekliyoruz.
Şu. Ne var burada? Şu.
Evet, bu kadar yeterli gelir.
Eline batırmasın, bir şeyden bastıracağım ki çıksın. Eline bastırma lan.
Burasını şu şekilde bastırdıktan sonra şöyle güzelce yapışmasını sağlıyoruz.
Pardon. Ama var ya.
Üstüne basarak.
Niye diken batmış? Lastik kabak olduğu için.
Ha.
Tamam mı?
Geri gel. Kim?
Önce alttan bastır ucuna.
Evet, sökebiliyorsak üstündeki jelatini söküyoruz ama pek mümkün görünmüyor. Neyse, onun bir zararı yok bize.
Gerçi bunu kullanmazlar ya. Bu olmaz zaten ya.
Evet, bunu da yedeğimize koymuş oluyoruz.
Az az az.
İçindeki havayı tamamen boşaltalım.
Bastır şunu.
Şimdi tornavida ne var?
Ayarlarını bilmiyorum. O da şurada.
Heh, öyle mi? Hı, öyle bak.
Burada sibop kapağının arka tarafında bazılarında
Aynen öyle. Allah'ım ne bileyim şöyle ya.
sibop iğnesini sökecek
O patlatmışsın belki zaten.
Patlatmış.
bir anahtar mevcut şu şekilde. Bunu bu şekilde söktüğümüz zaman içerisindeki havayı tamamen boşaltıyoruz.
Ya ben de ne kaynadı araba Sefa?
Sibabı da çekelim içine.
Değil mi?
Tabii ki yani.
Kaynar kaynar.
Kaynıyor zaten komple.
İçindeki iğneyi söktük.
Hı.
Hayır ben getirmedim ha.
Evet.
Çay mı?
Şu şekilde.
Ya sen Sefa. Ben istiyorum getirmiyor ya.
Evet, sen abi. Biz
Yenisi mi eskisi mi?
Bu eskisi.
kendi demledik ya.
Ha yedekte kalsın değil mi?
Bunu tabii ki.
Buna kaç tane atıyoruz?
Götür, götür abi.
3 tane mi?
Kaç tane atalım bakalım bir.
Hı. Bu şekilde bırakıp tekrar bu şekilde sibop iğnesini sıkıyoruz bu şekilde.
Uğur abi kaç tane atalım? Mehmet'e bir su Sefa.
Evet. Tamamdır artık.
Arası
Bunun lastiğini yerine takıp
Kaç tane getirdin? Kaç?
İki bardak atayım mı?
2,5 yap abi.
Daha hiç olmadım zaten. Yarım yarım attım.
Ha.
Çok olmaz mı?
evet, bunu da yedeğimize koymuş oluyoruz.
Yok abi tam oluyor zaten. 2. 2, 2,5 tam oluyor.
İki yeter ya.